Evet, yeni yaptırdığım bir minik serçe dövmem var.
Evet.
Sezen Aksu'nun senin hayatındaki yeri nedir? Ne zaman tanıştınız? Hangi dönemlerde yan yana çalıştınız?
Şöyle bir şey, benim meslek hayatımın ilk dönemlerinde biz hep böyle bir araya geliyorduk. Ama öyle bir yakınlığımız yoktu.
Hı hı.
Benim annemin hastalığı şeyinde bana o kadar kol kanat gerdi. Benim o süreci yönetmeme ve annemin sonrasında kaybında benim ayakta kalabilmemin başlıca nedenlerindeydi. Bana annelik yaptı, bana ablalık yaptı, bana hamilik yaptı. Sonrasında ilişkimiz başka bir şeye evrildi. O yüzden hayat mentörlerinden birisi.
Biridir. O da tabii çok kayıplarla sınanmış bir insan olduğu için en iyi o anlar sizi.
İşte birbirimize çok benziyoruz. Böyle geçtiğimiz yollar, ben onun bir yeni sürümü gibi. Ortak dilimiz çok. O yüzden de
Peki sahnelere dönme konusunda sen de baskı yapıyor musun?
her seferinde, her telefonu kapattığımda kapatırkenki cümlem.
Hı hı.
Ama bu tabii işin esprisi, kendisinin kararı, kendisinin verdiği bir şey. Onun anlattığı şeye çok saygı duyuyorum ama ben şanslıyım. Ben bir sürü Sezen Aksu konserine gittim.
Tabii.
Bir sürü sahneyi izleyebildim. Ama yeni nesil, onu özleyenler bundan mahrum olmasa tabii ki.
Umudumuzu kesmeyelim mi peki?
Evrene bu mesajı yolluyorum ama umutsuz vaka.
Evet. Ya.
Hiç istemiyor.
Oh.